Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kayseri'de bizim fırın ağzı dediğim bolca ekmek bandırmalık bir tarifle geldim. Bunun için öncelikle ben 2 adet çömlek tepsi kullandım. Yoksa siz borcam ya da tepsi kullanabilirsiniz. Öncelikle 250 gram kadar kuşbaşı doğradığım etimi bir tepsiye koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Biraz tuz ekledim. Sonrasında kemikli et kullandım. Bolca yağını versin, daha leziz bir hale gelsin diye. Onun da üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Sonra pul biberimi ekliyorum. Kekik de ekleyebilirsiniz siz. Ben ette kekiği çok sevmediğim için kullanmadım. Karabiberi ekledim. Ve sonrasında bolca eklediğim baharatlarımı etime güzelce yediriyorum ki daha yumuşak, daha lezzetli bir hale gelsin diye. Kemiklerimi de bu karışıma ekliyorum. Hep beraber güzelce marine olsun. Ve iki tepsime bu etimi yaydım. Dediğim gibi daha büyük tepsi kullanıp tek seferde de yapabilirsiniz. Sonrasında çarlistonlarımı da yine kuşbaşı et büyüklüğünde doğrayıp etimin kenarlarına güzelce yayıyorum. Acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Sonrasında soğanlarımı da güzelce doğrayıp yine tepsilerime yayıyorum. Daha önce soyduğum sarımsaklarımı da paylaştırıyorum kenarlarına. Bir büyük domatesimi de yine kuşbaşı et büyüklüğünde doğrayıp tepsimin kenarlarına koyuyorum. Yine doğradığım acı biberlerimi de kırmızı kapya da olur. Onları da koyuyorum ve üzerlerine ben dilimlediğim kuyruk yağlarını koydum. Sevmiyorsanız tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve yine sebzelerimin üzerlerine tuzumu gezdirdim ve hazır hale getirdim. Sonrasında ıslattığım yağlı kağıtlarımı tepsilerimin üzerine yayıyorum. Daha yumuşak, yanmadan, kızarmadan pişsin diye. Ve önceden ısıttığım 200 derecelik fırınıma gönderiyorum. Ve piştikten sonra servise hazır hale getiriyorum. Herkese afiyet şifa olsun.